Herkese merhaba arkadaşlar. Geçmiş bayramımız kutlu olsun öncelikle. Uzun bir aranın ardından yine birlikteyiz. 2 hafta oldu. Geçen haftayı es geçtik. Kısa hafta olduğu için. Bayram sonrası da 2 günlük sıkıcı seanslar ve satıcı seanslar oldu. Şimdi önümüzdeki haftadan itibaren artık yine önümüze bakacağız. Bakalım nasıl olacak. Geçen sene de hatırlarsanız bayramdan sonra yine aynı şekilde ciddi bir rally başlamıştı. Yine aynısı olur mu? Şuradaki ciddi dediğimizde şuradaki arkadaşlar. Yani şuradaki gördüğünüz gibi şuradaki dönemde şuradan şuraya %10'luk bir rally olmuştu. Yine aynısı olur mu? Bayram sonrası birazcık daha rahatlama olabilir. Yurt dışı piyasalar da biraz toparladı son gün. Yeniden Dow Jones'ta, S&P'de olumlu bir havaya büründü. Ama her zaman baktığımız Bitcoin tarafı 22-23 bin bandını aşamadı. Bence <clears throat> asıl yükseliş bizim piyasa içinde, yurt dışı piyasa içinde Bitcoin'in 22-23 bini kırmasıyla başlayacak diye düşünüyorum. Şimdi endeks tarafımıza gelecek olursak arkadaşlar, grafikler hayli ilginç hale almaya başladı. BIST 100 ayrı takılıyor, BIST 30 ayrı takılmaya başladı. Şimdi gördüğünüz gibi geçen bayram öncesi biraz umutlanmıştık. Piyasa olumluya dönmüştü. Kapanışımız iyi gibi oldu ama son iki günkü satışlar, özellikle bayram sonrası o iki günkü satışlar pek olumlu olmadı arkadaşlar. Burada hacime bakacak olursak hemen şöyle açalım. Hacimde <clears throat> affedersiniz. Hacim tarafı da özellikle Perşembe günü yani normalde şuradaki döneme göre çok fazla yüksek değil ama şuradaki döneme göre yine de fena bir hacim olmadı açıkçası arkadaşlar. Hacim tarafı böyleydi. Şimdi endeks tarafında genel olarak bakacak olursak öncelikle büyük resme bakacağız arkadaşlar. Büyük resimde neredeyiz, nerelerdeyiz onlara bakmamız gerekiyor. Şimdi teknik anlamda şöyle bir çizgi çizmemiz lazım arkadaşlar. Yani çok net bir çizgi bu arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Bu çizginin altında ciddi satışlar artacaktır. Bütün stoplar patlayacaktır. Bir anda hızlı bir şekilde de açıkçası 2300'lere kadar, arkasından belki de 2225'lere kadar satış olma ihtimali çok yüksek gözüküyor. Şimdi buradaki yukarı tarafta ne durumdayız ona bir bakalım. Orada da şöyle bir düşen çizgimiz var arkadaşlar. 1, 2, 3 tane defa denenmiş bir çizgi burası ve kırılmamış bir çizgi.
Ve açıkçası bir de şöyle bir yatay bir çizgimiz var arkadaşlar. Bu da çok önemli bana göre. Bu da düşüşün bittiğini göstermesi açısından. Öncelikle bakın gördüğünüz gibi düşenin kırılması, arkasından da 2477-2480 bölgesinin yukarı kırılması gerekiyor. Bununla birlikte de hareketlerin hızlanacağını düşünüyorum. Ama öncelikle tabii ki şu an için şu aşağıdaki destek noktamız çok daha önemli yer almaya başladı. Onu şöyle biraz daha kalınlaştıralım. Çok ciddi bir burası destek. Burası kırılmaması lazım arkadaşlar. Burası kırıldığı noktada ciddi şekilde sıkıntılı günlere gireriz diye düşünüyorum. Şimdi burada şöyle yapalım. Önümüzdeki hafta neden önemli derseniz önümüzdeki hafta ile ilgili onlarla ilgili de birkaç destekleyici bilgi vermek istiyorum. Bu arada kapı açık, pencere açık, dışarıdan çok ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Öncelikle onu söyleyeyim size. <clears throat> Hemen iki haftalık iki tane ortalamamızı 5 günlük ve 10 günlük ortalamamızı atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 günlük ortalamadan sürekli satış yiyoruz. 5 günlük 10 günlüğü kırdıktan sonra şöyle yakınlaştıralım. Kırdıktan sonra 10 günlük kafa atıyoruz, geliyoruz. Kafa atıyoruz, geliyoruz. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi Perşembe günü de yukarı doğru bir kafa attı ve aşağı doğru tekrar geldi. Artık 5 günlüğün, öncelikle 5 günlüğün üzerinde kapanış ama en önemlisi 10 günlüğün üzerinde bir kapanış yapmamız şart oldu arkadaşlar. 10 günlüğün üzerine attığımız noktada büyük bir olasılıkla zaten düşen trendi de kırmış olacağız. Diğer bir taraftan haftalık grafiklere döndüğümüz noktada da gördüğünüz gibi 5 günlük ortalama artık geçtiğimiz hafta kısa bir hafta olmasına rağmen 2 günlük bir haftalık bar olmasına rağmen yine de biz bunu dikkate almak zorundayız. 5 günlük ortalama 10 günlük ortalamayı aşağı doğru kesmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2445 ve 2443 artık gelmiş durumda. Daha önce bakın 5 günlük ortalama 10 günlük ortalamayı ne zaman yukarı kesmiş derseniz şurada 18 Ekim 2021 haftasında yukarı kesiyor. Buradaki 17 Aralık haftası, Aralık Ocak ayındaki o düşüşleri, onlardan sonra bile açıkçası burada 5 günlük 10 günlüğü aşağı doğru kesmemişti arkadaşlar. O yüzden önemli diye düşünüyorum. Burada eğer burası bu bölgede aşağı keserse şuradaki gibi bir yatay bölge içinde kalabiliriz. Bu da gördüğünüz gibi neredeyse Mart'tan Ekim'e kadar hemen hemen 6 aylık bir bölge arkadaşlar. Bu şekilde bir bölge içinde kalma ihtimalimiz yüksek. Ama benim kendi düşüncem nedir diye soracak olursanız da benim kendi düşüncem arkadaşlar buradan yukarı doğru bir hareketle yeniden 2800-2900 aralığı öncelikle, arkasından da 3000 üzerine doğru bir hareketin olmasını ben bekliyorum. Yani artık böyle bir hareket olması gerekiyor. Endeksler, hisseler, hisse bazlı çok ciddi ucuz hisseler olmaya başladı. Biraz sonra onlara da bakarız. Birkaç tane hisse var bakmak istediğim. Nerelerdeyiz, nerelere geldik onlara bakmak istiyoruz. Endeksteki rakamlar bunlar arkadaşlar. Onun dışında hemen BIST 30 tarafına bakalım. Dediğim gibi farklı farklı çalışıyordu. Gördüğünüz gibi BIST 30'daki destekler aşağıya doğru kırılıyor arkadaşlar. O taraftaki sıkıntı daha da net bir şekilde devam ediyor. Ama orada da şöyle bir çizgimiz var arkadaşlar. Bu çizgiye dokuna dokuna aşağıya doğru iniyoruz. Daha da iner mi ona bakmamız lazım. Yukarı doğru yukarıdan düşen trendimizi şu şekilde çizdiğimiz zaman da yukarıdaki bölgemizin 2660 olduğu net bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Burada normal şartlar altında şunu silelim arkadaşlar. Normal şartlar altında şu şekilde de bir şeyimiz var. Şöyle bir kama formasyonu oluşuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu formasyon yukarı doğru kırma ihtimali genelde yüksektir ama dediğim gibi kırılmadığı sürece de teyit etmediği sürece de ben formasyonları her zaman için teyidini beklerim. Çok önemli değildir bana göre. Burada daha böyle uzun soluklu bakacağımız zaman, büyük resme baktığımız zaman neredeyiz arkadaşlar ona bakmamız gerekiyor. Biz uzun zamandan beri şu bölgenin üzerine çıkamamıştık. Bu bölgenin üzerine çıktıktan sonra da arkadaşlar şunu daha böyle biraz daha netlik kazanırsak şu bölgede arkadaşlar 2430 bölgesi, BIST 30 için söylüyorum. Yani bizim buralara kadar gelme ihtimalimiz olabilir. Burası oldukça önemli bir bölgeydi arkadaşlar. Yıllardan beri üst bandı geçemediğimiz bir bölgeydi. Burayı geçtikten sonra da buraya bir pullback yapıp arkasından yola devam etmek isteyebilir mi? Etmek isteyebilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yine de BIST 100 ve BIST 30'daki destekleri birazcık da beraber incelememiz gerekiyor. Onun dışında bankacılık endeksi var arkadaşlar. Bankacılık endeksinde de her zaman söylediğimiz şu ana çizgimiz. Burası önemli. 1880, 1800, yani şuralara kadar da sarkma olabilir diye düşünüyorum belki. Ama açıkçası daha böyle şu bölge 1870, 1890 bölgesi, 1900 bölgesi bana göre çok daha önemli bir bölge. Buranın kolay kolay kırılacağını zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi burası çok daha böyle uzun yıllardan beri oluşan bir çizgiydi ve burayı kırdık arkadaşlar. Yani şu anda bankacılık, sanayi, BIST 30, BIST 100 hepsi çok daha farklı şekilde takılıyor arkadaşlar. Şimdi bir de sanayi endeksine bakalım. Hemen şunu güncelleyelim, günlüğe alalım. Burada da gördüğünüz gibi BIST 100'de biraz daha böyle paralel bir grafik var. Burada da çok fazla bir şöyle bir çizgimiz var. Bu çizgimiz kırılmadığı sürece de dediğim gibi burada da yeniden yukarı dönme ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Şu şekilde bir obo formasyonu BIST 100 içinde söylüyorlar. Omuz, baş, omuz formasyonu konuşuluyor ama dediğim gibi açıkçası ben çok fazla şey yapmıyorum. Çünkü <clears throat> BIST 100'e tekrar dönecek olursak 2350-2700 bölgesi diye düşünecek olursak yaklaşık 2000'lere kadar formasyonun düşme ihtimali var gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden de ben oralara kadar geleceğimizi zannetmiyorum. Çok ucuz olduğumuzu zaten şöyle dolar bazlı baktığımız zaman da gördüğünüz gibi çok daha düşük yerlerde yeniden yılların düşük seviyelerine gelmiş bulunmaktayız. Artık aşağı doğru da çok fazla bir marj kalmadı. Şu bölge zaten işte 125-126, hatta şöyle 130 bölgesi çok ciddi bir destek bölgesi. Buralardan sürekli alımlar geldiği gözüküyor arkadaşlar. O yüzden de çok fazla dolar bazlı tarafına baktığımız zaman da ucuz olduğunu görüyoruz. Çoğu kişi ya işte niye dolar bazlı bakıyorsun, dolar bazlı bakılacak durum mu var falan diyorlar ama yani arkadaşlar bu grafiklerde yıllardan beri çalışıyor. Yani işte 5 sente geldiğimiz zamanlarda sat, işte buradan al. Yani bunlar basit şeyler değil. Bunlar da bizim için net göstergedir diye düşünüyorum. Yine bizim İMKB 100 FK'mız vardı arkadaşlar hatırlarsanız. Burada neredeyiz? Bunu hemen TL tarafına alalım. Bunu da güncelleyelim. Burada da gördüğünüz gibi 6.30'lara kadar gelmiş durumdayız. Burada da yani dibinde dibindeyiz. Şu anda artık 2008 krizine doğru, 2008 krizinde 4.60'lara doğru bir hareket olmuştu. En düşük gördüğümüz seviye 4 seviyelerdeydi. 2008 krizinde buralara kadar gelmiştik. Şu anda dünya çapında çok fazla o şekilde bir durum yok. Bizde de o şekilde bir durum olacağını zannetmiyorum. Daha fazla nasıl düşeriz? Daha fazla burada Tekrar nasıl yükseliriz diye düşünecek olursak da işte bilanço dönemi başladı. Bilançolar beklenenden daha kötü gelirse, FK'lar yükselirse burası da yükselir arkadaşlar. Yani bu endeksi birazcık daha şu anda bu seviyelerden, yani bu seviyelere bakmanın bir anlamı yok şu anda arkadaşlar. Bilançolardan sonra bakmak daha faydalı olacaktır. Günlük olarak değişecektir bu diye düşünüyorum. Ama bilançolarda da çok fazla olumsuz bir durum geleceğini beklemiyorum arkadaşlar. Yani şu enflasyonist ortamda işte Bimaş'ın, işte şişenin, işte bankaların durumu zaten ortada. Kötü bilanço ya da düşük bilanço açıklamasını beklemiyorum. O yüzden de büyüme tarafında daha böyle yüksek rakamlı bilançolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Biz de bunlar geldikçe de burası daha da düşecektir. Belki eğer buradan tekrar bilanço beklentisi olmazsa bu seviyelerde olursak belki 5'lere kadar da düşmüş olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen buradan endeks kontratı, Ağustos endeks kontratına bakalım arkadaşlar. Hemen günlüğe alalım tekrar. Ya burası da marjlarla çok tabii ciddi şekilde hareketler oldu. Yani şu şekilde bir, pardon. Vallahi şu anda bir sıkıntı var. Ben de anlamıyorum bir türlü böyle. Ya mouse'da bir sıkıntı var. Şöyle bir çizgimiz vardı arkadaşlar takip ettiğimiz. Bu çizgiyi cuma günü itibariyle aşağı kırdık. Bir an önce bunun üzerine atmamız gerekiyor. Bunun üzerine attıktan sonra belki yukarı doğru tekrardan bir hareket olabilir. Endeks kontratı çok ciddi şekilde zayıf gözüküyor şu an için. O yüzden Ağustos tarafı için söylüyorum. Ağustos kontratı ciddi zayıf gözüküyor. O yüzden biraz daha böyle endeks tarafı da yani Viop tarafı için söylüyorum. Yani vadeli tarafı yalan söylemez diye bir benim için bir şey vardır, laf vardır. O yüzden bunu da önemsiyorum. Önemsediğim bir grafik. Daha vade sonuna hemen hemen 45 gün olmasına rağmen bu şekilde ciddi satıcılı olması da olumsuz bir durum diye düşünüyorum arkadaşlar. Endeks kontratındaki durum da bundan ibaret. Dolar tarafına çok fazla bakmaya gerek yok. Dolar tarafında yatay bantta devam ediyoruz. İşte aşağı doğru sert satış geldi bu açıklanan haberlerle, arkasından yeniden yukarı doğru geldik. Yine buralara geldik ama burada tabii o zamanki euro dolar kuruyla şu andaki parite çok daha farklı noktalara gelmiş durumda. Aslında gördüğünüz gibi sepet bazlı baktığımız zaman da 17.90'larda bizim kritik bölgemiz, şu anda biz 17.50'lere gelmiş durumdayız. O yüzden dediğim gibi şu andaki o zamanki 17.50 ile dolar için söylüyorum. Şu andaki 17.50 aynı durumda değiller. İşte Merkez Bankası da tabii ki Ya da yani çok fazla önemsemiyorlar ama yani piyasaya bakanlar da daha çok burada sepet bazlı euro doların bu şekilde sert düştüğü bir ortamda sepet bazlı bakmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Altın tarafına gelecek olursak altın tarafı uzun zamandan beri söylediğim 1680 seviyelerine gelmiş durumda. 1680 seviyesi eğer kırılırsa ciddi şekilde açıkçası stopların patlayacağını düşünüyorum. Ve şuradan belki 1456, 1450 arkasından 1550 ve arkasından 1450'ye kadar bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Ciddi kritik bir bölgeye geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buranın üzerine attıktan sonra ne kadar ciddi şekilde bunun üzerinde kalmaya çalışmışız. 1680 o yüzden çok daha önemli. Bunu haftalık grafiğe çevirecek olursak da daha iyi anlarız. O yüzden 1680'in kırılmasıyla kırılırsa eğer 1550 arkasından da şurada 1450 bölgesine kadar bir düşüş olma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Alttaki çok ciddi desteğimiz de 1350 seviyeleri arkadaşlar. 1350 seviyesi de çok ciddi bir destek gibi gözüküyor. Altın tarafında ben halen olumsuzum. Bir trend yok arkadaşlar. Trend varsa da dediğim gibi 1680 altında aşağı doğru bir trend olacaktır diye düşünüyorum. Hisse taraflarında beğendiğim hisselerden daha önce de bahsetmiş olduğum 18-19'larda bahsetmiş olduğum Tekfen vardı. Tekfen de şu bölgede ciddi bir dip hazırlığı yaptı. Buradan sert bir yükselişin arkasından şu anda yine bunun düzeltmesini yapıyor. Burada da bence Tekfen'de asıl hareketin 24 liranın üzerinde olacağını ve şurada bir fincan kulp formasyonu yaptığını düşünüyorum. 24'ün kırılmasıyla birlikte şuradaki sıralı şekilde zirvelerine gidecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Endekse göre oldukça düşük kalan bir hisse biliyorsunuz, daha önce de bahsetmiştim. Son dönemdeki hareketiyle birlikte birazcık bunu kapatmış olsa da yine de düşük olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şuradan zaten BIST 100'e böldüğümüz zaman şunları silelim. Nerede olduğumuzu gördüğünüz gibi burada da şu kritik bölgeyi geçtikten sonra yeniden şuralara kadar, bu da hemen hemen endekse göre %30'a yakın bir pozitif ayrışmayı gösteriyor arkadaşlar. Ben Tekfen tarafında olumlu olmaya devam ediyorum. Çok fazla düşen endeksin 1800 seviyelerinde olan bir hisse Petkim'e bakalım arkadaşlar. Petkim'de ciddi şekilde sıkıntılı bir durumda şu anda. Burada şuradan başlayan trendimiz kırılmış durumda arkadaşlar. Yani burada mouse'la ilgili bir bilgisayarla ilgili mi anlayamadım. Bir sıkıntı var, kusura bakmayın. Şuradaki trendimiz kırılmış durumda. Bu trendin üzerine bir pullback yapmak isteyebilir. Üzerine atıp atmaması da önemli. Dediğim gibi bu trend, hani her zaman diyoruz ya trend, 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 işte trend kırılmış arkadaşlar. Buradan yeniden yukarı doğru bir pullback yapmak isteyebilir. Oldukça ucuz seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Tabi bilanço beklentisi de önemli. Onun dışında daha önemli noktalardan bir tanesi de şurası arkadaşlar. Yani şu çizgi de çok önemli bana göre. Neden önemli derseniz bakın burası uzun zamandan beri gelen bir bölgeydi arkadaşlar. Kırılamayan bir bölgeydi. Burası kırıldıktan sonra da buraya pullback yapıp burası yani 7.65 seviyeleri 7.65, 7.50, 7.70 bölgesi diyelim artık daha önemli bir nokta haline geldi. Petkim'de 7.65, 7.70'lere geldiği noktada gözü kapalı alınır diye düşünüyorum. Ben açıkçası şöyle yapacak olursak ben şu çizginin yeniden altına gelmesini beklemiyorum. Dediğim gibi bu çizgiler önemli çizgiler arkadaşlar. Bu kanallar olsun, bu yıllardan beri kırılamayan çizgiler önemli çizgilerdir. O yüzden benim için bunlar önemli. İşte biz bankacılık endeksinde, işte daha önce baktığımız şişede, işte Koç Holding'de kırılan bölgeleri dediğim gibi yeniden test etmek istedi genelde kağıtlar. Arçelik'te mesela vardı. Arçelik'e bir bakalım. Arçelik'te 60'lı seviyelerde hatırlarsanız. Şunu kapatalım. Bakın Arçelik tarafında da şöyle bir grafiğimiz vardı. 50'lerdeymiş pardon. Bunun üzerine attı. Onun dışında yine dediğim gibi şuradan gelen, bakın şuradan gelen bir çizgimiz vardı. Buydu herhalde 60'lara baktığımız. Evet. Burada dediğim gibi bunun da üzerine attıktan sonra bunu da güncelleyelim bu arada tabii. Bu da hemen hemen bakın buraya pullback yapmış durumda. Buralara doğru aşağı doğru geliyor. Burada da dediğim gibi 60'lara kadar zaten bir şey kalmamış. %10'luk hemen hemen bir payı kalmış. Bir %10 daha düşerse 60'lardan bu da alınır diye düşünüyorum arkadaşlar. Arçelik tarafı içinde. Durum bundan ibaret. Evet, endeks için ve hisseler için genel değerlendirme bu yönde arkadaşlar. Yani dediğim gibi teknik bize ne derse onu yapacağız. Teknik dışında çok fazla bir şey söylememize, ucuz dememizin de bir anlamı yok. Ucuzun da ucuzu her zaman vardır. Endeks tarafındaki 2350 bölgesi kabaca diyelim artık 2350'nin altında kapanış yapması bile, sarkması bile bence ciddi satışları getirecektir. Hatırlarsanız çizgi bazlı, kapanış bazlı grafiğimizde de şu şekilde bir grafik çizmiştik. Bunu aşağı doğru kırmıştı, tekrar üstüne atmıştı. Yani artık bu biraz da böyle şey oldu, yalan oldu diyebiliriz arkadaşlar. Bunun yerine şuradaki mesela kapanışımız da önemli. Kapanış bazlı 2278 bölgesi. Biraz daha böyle daha önceki zirve kapanışımız diyebiliriz. Burada şurada çizdiğimiz grafikte, kapanış bazlı çizdiğimiz grafikte gördüğünüz gibi birkaç defa böyle artık bu çizgiyi ihlal etti, yukarı çıktı. Artık bana göre teknik analiz tarafı için söylüyorum, bu çizginin bir anlamı kalmadı arkadaşlar. Ama ne olursa olsun bakın burada kapanış bazlı 2372, yine burada da aynı şekilde 2371 kapanışımız var. Burası da önemli bir bölge. 2370'in altında kapanışla birlikte büyük bir olasılıkla 2350 seviyesinde kırılması ihtimali yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar.
Endeks için önümüzdeki haftaki beklentilerimiz bu yönde. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Bundan sonra daha sık artık işte tatiller de bitti, bayramlar da bitti. Daha sık tweet atarız. Yorumlarımızı daha böyle paylaşırız. Zaten konuştuğumuz arkadaşlarla da bunları paylaşıyoruz. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.